iki bin yirmi iki model Fiat Egea Easy paket aracımız. Ee, orijinal viraj aydınlatmalı sis farı montajımızı yaptık. Dönüşe duyarlı. Göründüğü üzere direksiyonun hareketine göre dönen tarafa doğru sinyalimizi, sislerimizi açıyor. Artı sinyal verildiği zaman da aynı şekilde. Tamamen orijinal. Aracımıza yine e, cruise kontrol montajı yapıldı. Yine tamamen orijinal sistem. Böyle bastığımız zaman ekranda görünüyor. E, artı limitlememiz de var. Yine orijinal sistemimize e, B I S T Audio gizli özelliğimizi açtık. Bluetooth montajı yapıldı. A U X montaj ve aktivasyonu. Bunun haricinde kumandadan cam açma kapama modülümüzü yaptık. Onu da hemen şöyle göstereyim. beş saniye içinde ikinci kez açma tuşumuza bastığımızda kapalı olan bütün camları açar. Aynı şekilde kapatma tuşuna da beş saniye içinde ikinci kez bastığımızda açık olan bütün camlarımızı kapatır. Araç sahibine hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenleri bekliyorum. Ankara Selçuklu Caddesi'ndeyim. Yeni Mahalle'de. altmıştan fazla araca cruise kontrol montajı yapıyorum. Gizli özellik aktivasyonu yapıyorum bu markalarda. Yaptırmak isteyenleri beklerim.